Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yeni bir oyunu inceleyeceğiz. Drift yirmi bir oyununa şöyle beraber bakacağız arkadaşlar. Eğer oyunu beğenirsek seri haline getireceğiz ve yeni videolar çekeceğiz arkadaşlar. Evet, isminden de anlaşıldığı gibi arkadaşlar oyun, e, iki bin yirmi birde üretilmiş. Şu, e, sesleri arkadaşlar şöyle biraz kısayım. Benim sesim sizlere daha net gelsin. Evet, şimdi ayarlarımıza bakabiliriz. Öncelikle Türkçe dil ayarı var mı? Bir ona bakalım. Bütün diller var gibi sanki. Aa, Türkçe yok. Türkçe yok arkadaşlar. İşte burada, e, mouse hassasiyet ayarları falan var. Değişim ayarları var. Burayı bozmayalım. Zaten tam ekran oynuyoruz. Burada arkadaşlar ses ayarları var demiştik. Kontrol ayarlarına bakalım. Otomatik vites açık diyor. Otomatik vites ayarını arkadaşlar kapatalım. Vitesi daha güzel olur çünkü direksiyon setimiz var. Burada tuşlardan bahsediyor arkadaşlar. İşte sağ sol, ileri geri, e, debriyaj, el freni gibi ayarlar var. İşte ışıklar var, vitesler falan var. Sol shift vitesmiş. Ee, onun dışında arkadaşlar reset tuşumuz varmış, R. Bir de arkadaşlar H'yi kullanacağız, Tab'ı kullanacağız. Kontroller dediğimizde evet, direksiyon setini direkt görmüş. Evet, bu bizim için büyük bir şans. Onun için otomatik vites seçmedim arkadaşlar. Direksiyon setini okuyor. Güzel. Ee, burada yalnız vitesi okuyor da heh, şöyle bir hareketlendirmemiz lazım. Şöyle vitesi arkadaşlar işleme almamız lazım. Onun dışında sağ sol olaylarını falan da okutacak mıyız onu bilmiyorum arkadaşlar. Ona kamera değişimi falan diyor. Yani şöyle direksiyona mesela şöyle ışıkları falan verelim. Onun dışında korna yok mu ya? Kornaya baktım ama kornayı göremedim. Burada arkadaşlar direksiyonu okutacağımız bir ayar daha olması lazım. Onu bulamadım şu an. Neyse şöyle yapalım. Şöyle frene, e, fren bölümüne geldik. Evet, bakın frene bastım, bıraktım arkadaşlar.
Onun dışında, e, debriyaj bölümü var. Debriyaja bastım. Onu da bıraktım. El freni var. El freni neye verelim? El freni bir dursun. Böyle gazı bir ayarlayalım. Şu gaz arkadaşlar. Şurada direksiyon galiba. Şöyle bütün her yere okutmamız lazım. Yoksa çalışmaz. Hani bütün oyunlarda bunu yapıyoruz. Bunda da böyledir büyük ihtimalle. Ee, bir de arkadaşlar şurada bir el freni gördüm. Bunu ne yapalım? Bunu da bir atama tuşu verelim. Bunu da şöyle sağ sinyali kullandığımız tuşa atadım. Biraz tuhaf oldu ama onu da öyle yaptık artık. Burada bir de hassasiyetleri var. Yani bunları ne kadar ayarlayacağız bilmiyorum arkadaşlar bunu. Bunu oyun içinde denetleyelim. Neyse tamam burası. Başka neyimiz varmış? Kariyer mod var. Multiplayer varmış arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Sandbox diyelim biz, böyle her şey serbest oluyor orada, güzel oluyor. Drift yirmi bir oyununa şöyle bir giriş yapıyoruz. Arkadaşlar ben de sizinle beraber bakacağım. Şu an gerçekten bilmiyorum. Ee, evdeki kuzenlerimiz şöyle oyuna bir girmiş bakmış. Böyle arabalar seçmiş. Ama ben şu an gerçekten bilmiyorum ne yapacağız ne edeceğiz. W A S D ile yürüyoruz. Bu şekilde. Ee, Space'e bastığım zaman zıplamıyor. Ee, aşağıda walk diyor, yürümeye. Run diyor. Bakın şöyle walk yaptığımızda shift tuşuna bastığınızda arkadaşlar yürüme ve koşmaya geçiyor. E'ye bas diyor. E'ye bastığımızda ne oluyor? Bir şey olmadı. Ha, E'ye bastığımızda bir şey oluyor. Bu neymiş? Bunu tamir modu olması lazım. Bakın buraya aracı falan yerleştireceğiz galiba. Ee, bakın bunlar arkadaşlar sağ ve sol klikle dönüyor. Ee, nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Onlara bakarız. Ters tıkladığımızda da böyle bir şeyler oluyor. Ee, Open Garage diyor. Garaj menüsü varmış arkadaşlar. Ya bu arabaları satalım ben. Bunları kullanmayacağım ki ya. Bunlar nereden geldi böyle? Çocuklar biraz kurcalamış. Peki bunları biz nasıl satacağız? Bir de o, o var. Ee, bakın burada bir menü var arkadaşlar. Aracı tamir etmek için. Şöyle çevreyi bir gezelim. Ee, burada yangın söndürücü var. Yedek parçalar var arkadaşlar. Şurada gene alet edevat var. Ee, burada jant düzeltici ve lastik için kullanılan bir ekipman var arkadaşlar. Bu arada ben bununla sürekli oynarım ya. Bu benim sevdiğim bir şey. Sanayide hep görürüz bunlardan. Ee, burada yes diyelim, bakalım ne olacak. Bu arada ne yaptığımızı bilmiyorum. Heh, motoru açmışız. Bakın arkadaşlar böyle açıp kapatabiliyoruz kapıları falan.
Ee, bagajı. Bu arada arabanın içini boşaltmışız ya. Bunu nasıl becerdik böyle? Bu kendimizi modifiye etmek için olabilir arkadaşlar. Şimdi biraz menüyü bir kurcalayalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Mesela şu arabayı satabiliyor muyuz? Ee, şu birinci menüye girdiğimde arkadaşlar bakın böyle araçlar geldi. Şuna basalım bir ne olacak? D L T diyor. Heh, araçları sildik arkadaşlar. Şunu da bir silebilirsek. Hangisini sildik? Şeyi silmişiz. Toyota'yı silmişiz. Subaru daha duruyor. Oraya tekrar girdim. Ee, bu aracı da silmek istiyorum. Ama bunu galiba silemiyoruz. Şimdi şöyle basalım bir. Ha, araç buraya geçti. Tamam, bu araçtan kurtulduk arkadaşlar. Böyle bir tamire geçsin. Tamam, şimdi şuraya geldik. Buraya yeni araç ekleyeceğiz. Geldik buraya. Şimdi buradan neye basacağız? Buradan değil galiba arkadaşlar. Şurayı bir deneyelim. Bakın burası da parçalar bölümüymüş. Neler varmış arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Neymiş? Air filter. Hava filtresi var arkadaşlar. Bujiler var. Ee, jikleler var. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Yani bir tamircinin anlayacağı her şey var burada. Motor parçalar var. Şu engine dediği motor arkadaşlar bunların. Blok, sol blok, sağ blok. Mesela bunları e, D MAX'te falan biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tamir programı var. Orada sürekli usta bunların içini temizliyor. Ya da sanayiye gittiğinizde falan görmüşsünüzdür. Yakıt tankı var arkadaşlar. Ee, burada bayağı bir şey var gerçekten. Tabi bunları ustalar iyi bilir. Hava filtresi, yağ filtresi, yağ pompası, e, pistonlar. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Bunları o arabayı boş hale getirdikten sonra galiba kullanacağız. Burada da su pompası falan var. İkinci bölümde arkadaşlar bunlar neymiş? Borular diyor. Hani aracı modifiye yaptığımızda kullanacağımız çeşitli parçalar. Burada diskler var. Burada arkadaşlar biraz aracın alt ve motor bölümüyle ilgili işte dif-, diferansiyeldi. Önemli motor parçaları ve bakın hepsi, hepsinin markaları yazıyor. Burada egzoz, e, ve gene motor parçaları var arkadaşlar. Manifoldlar falan var. Araç için önemli. Burada da bazı kollar var.
Burada direksiyon simidinin takıldığı ana parça var arkadaşlar. Brakes dediği, brakes dediği arkadaşlar frenleme ile alakalı. Bakın A B S var. Burada farklı malzemeler var ve daha da bir sürü şey varmış. E, jantlar var. Kesin lastik gelecek. Evet, lastik geldi. Yazlık, kışlık lastikler, kalın lastikler var. Burada araç kaportası, işte ön sol çamurluk, işte arka sağ çamurluk gibi, bagaj kapağı gibi falan birçok şey var arkadaşlar. Bayağı da araç markası var galiba. Ee, burada araç modifiye ile ilgili parçalar var. Paspaslar var, vites topuzları falan var arkadaşlar. Bu neymiş? Akü var. Burada yakıt tankı var gene. Su motoru diyor. Ne için kullanılıyor bunu bilmiyorum. Ya bura böyle işte arkadaşlar. Burayı çok kurcalamayalım. Ee, bir de shop bölümü varmış. Buradan da galiba arabalara geçeceğiz. Ya da ev falan mı var? He, arabalar varmış. Oo, gerçek markalar girilmiş arkadaşlar. Bu bizim için bir avantaj. Ee, L tuşuna bastım farları yanar mı diye ama yanmadı. Bakın arkadaşlar, buradan renk seçenekleri var. Bu ne? B M W E otuz. İşte burada motor gücü var. Ee, işte boyu, kilosu falan filan motor güçleri var. Burada B M W E otuz altı var. Gençlerin çok sevdiği bir araç. Şöyle parlament mavisi. Ee, B M W E kırk altı var. Gene B M W E doksan iki var. Yani her model var. Bakın burada da yazıyor arkadaşlar. Bu araç iki bin yedi ve iki bin on üç yılları arasında üretilmiştir. B M W M üçün serisi olan E doksan iki aracının, e, kupe yani, e, tek kapı modelidir falan filan diyor. Burada metalik renkler de var arkadaşlar. E, Mustang varmış. Yeşili bir deneyeceğim, merak ettim. Mazda R X yedi var. Burada bir sonraki serisi var. Bakın yıllar artıyor. M X beş var. E, çok tarzım değil. Nissan var arkadaşlar. Bu neymiş? Gene Nissan var. Birçok araba var arkadaşlar. Yeni Nissan var. Subaru var. Ha, biz bir B M W deneyelim. Mesela B M W'nin neydi o? E otuz altıyı alalım. Şöyle kırmızı yapalım. Hadi bu arabayı bir alalım arkadaşlar. Yes diyelim. Bir test sürüşü falan yapmamız lazım. Onu merak ettim. Bir de direksiyon seti çalışıyor mu? Onu çok merak ettim.
Ee, şimdi onlara bakalım arkadaşlar. Bu aracı arkadaşlar hiç parçalamayalım. Sonra düzeltemeyiz. Kendi orijinal parçalarıyla kullanacağız. Ee, nereden yapmıştık onu? Şuraydı galiba. Buraya gireceğiz. Aracı seçeceğiz. Bakın burada free mode var. Challenge var. Şuradan bir alan seçelim. Neler varmış? Şöyle bakalım. Ee, drift alanı var arkadaşlar. Boş yol var. Stadyum içi var. İlginç. Burada bir akaryakıt istasyonu mu neymiş? Parking diyor. Yani park alanıymış. Okul diyor. Orman gibi bir yer. West dedi batı arkadaşlar. Gene stadyum var. Burada kuzey, doğu. Ha, yokuşluk bir alan var. Bunu bir deneyelim arkadaşlar. Bu iyi duruyor. Nereden? Enter mı? End yok. Start'a basacağız. Evet, start'a bastık. Böyle ilginç bir harita. Yokuşlar falan var ya, aracı bir deneriz. Şimdi arkadaşlar mouse'la şöyle bir yönlendirelim. E tuşuna basalım. E neydi? Ha, E tuşu şey dörtlü arkadaşlar. Dörtlüler açıyor. Sinyal hangisi acaba? L'ler far. Korna yok arkadaşlar maalesef. Bakın H'ye bastığımızda şöyle bir menü geliyor. Ee, bu arada bir dakika. Ha, direksiyon seti şu anda galiba çalışıyor arkadaşlar. Evet, şanslıyız. Çalıştı tuşlar. Bir direksiyon setinden de şöyle bir tuşlara basıyorum. Bakın şu anda direksiyon setinden basıyorum. Ee, bu neydi? Dörtlülerdi. Dörtlüleri de yok, pardon, bu el freniydi. Şu an direksiyon setini deniyorum arkadaşlar. Kamerayı açmadım, kusura bakmayın. Ee, ben şöyle tuşları bir deneyeyim, size tek tek anlatacağım. Evet, klavye ile oynayanlar için söyleyeyim. E'ye bastığımızda arkadaşlar ne yapıyor? Dörtleri açıyor. L lambaları açıyor. H tuşuyla yandaki göstergeyi açıyoruz. Onun dışında W, A, S, D tuşlarıyla arkadaşlar hareketleniyor. Başka ne vardı? C'ye bastığımızda kamera değişiyor. Ee, bu arada içten bir sürelim, merak ettim. Onun dışında yok. Ee, şöyle vitesi ileri geri arkadaşlar. Ben şu an direksiyon setiyle atıyorum ama siz klavyeyle oynuyorsanız shift tuşuyla, bakın şu anda shift'e basıyorum. Ha, bu arada çok bastığım için tabi bunu sürekli yapmayın. Debriyaja Q'ya basarak yapacaksınız. Q debriyaj arkadaşlar. Q'yu unutmayın. C T R L ve Shift ile de vites değiştiriyorsunuz. Ben şu an direksiyon setine geçiyorum arkadaşlar. Bu arada direksiyon seti ilginç algılıyor. dokuz yüz derece dönmüyor. Olsun. Bir gidelim bakalım. Ama sürmesi zevkli.
Keşke vitesi bir iki üç diye olsaydı. Ee, biraz tuhaf algılıyor. Ama direksiyon seti çalışıyor arkadaşlar. Bunun ayarlarını da zaten videonun başında anlattık. Oradan takip edebilirsiniz. Gene bunun için ekstra bir video yapacağım arkadaşlar. Bir aracı bir kaydıralım. Oo süper. Bakın onunla ilgili de bir gösterge çıktı. Bu arada bir dakika şöyle vitesi bir küçültmem lazım. Bir de dıştan bir gösterelim arkadaşlar. Sonra ikinci videomuzda devam ederiz. Ee, şöyle bir dörtleri de bir açalım. Bu arada araç gerçekten dehşet. Şu dıştan da sürdüğümüzde bu şekilde. Bakın şöyle bir dönelim. Arkadaşlar bu tam bir yanlama arabası zaten. Hani bilen bilir bunu. Tuşların çoğunu daha denemedik. İlla ki arkadaşlar sinyaller falan da vardır. Korna galiba yok. Böyle bir şey arkadaşlar. Tabii bunu biraz daha iyi süreceğiz ilerleyen videolarda. Güzel bir araba. Kendimiz bunu modifiye edebiliriz. İyi bir hale getirebiliriz. Eğer oyunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.